Merhaba arkadaşlar, Şeften Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mücver yapacağız. Mücver için malzemelerimize gelince rendelemiş olduğumuz kabağımız, patatesimiz, tuz, karabiber, dereotu, dört tane yumurta ve unumuz var. Şimdi bunları karıştıracağız. dört tane yumurtayı çırpıyoruz. Bunların belli bir ölçüsü yok. Evde olan malzemelerle karıştırıp kızartacağız. Kıvamını ayarlarken zaten unu ona göre ekleyeceğiz. O yüzden çok ölçülü olmuyor. Kabağımızın üstüne çırptığımız yumurtalarımızı ekledik. Rendelenmiş olan patateslerimizi ilave ediyoruz. Dereotumuzu ekliyoruz. Tuz ilave ediyoruz. üç buçuk çay kaşığı tuz ekledik. bir çay kaşığı karabiber ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Malzemelerimiz karıştı. Şimdi biraz koyulaşması için un ilave ediyoruz. Dediğim gibi unun da bir ölçüsü yok. Kıvamına bakarak ekliyoruz. Siz isterseniz maydanoz koyabilirsiniz. Havuç rendeleyebilirsiniz. Taze soğanla yapanlar var. Tercih size kalmış. Kıvamı kek hamuru gibi olacak. Hatta az biraz daha koyu.
Kek hamurundan biraz daha koyu kıvamlı. Şimdi kızartmaya geçeceğiz. Şimdi tavamıza yağımızı koyduk ve mücverimizi kızartmaya geçiyoruz. Büyük bir kaşıkla şöyle tavaya koyup biraz şekil verip ters yüz kızartacağız. Evet, yanlardan kızardığını görebiliyoruz şu anda. Diğer taraflarını da kızartıyoruz. Mücverlerimizin diğer yüzünü de kontrol edip kızardıysa havlu kağıt yaydığımız tabağımıza alıyoruz ki fazla yağı havlu kağıda geçsin. Tabağımıza alıp keselim bir tanesini. İçini de görelim. Umarım kabak mücver tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmında yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz şeften yemek tarifleri nokta com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Şimdiden tariflerimizi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.